Bir ailede sorun olmayan şeyler sorun haline geliyorsa, sürekli eleştiriliyorsanız, temizlik yapıyorsunuz, kusurlu bulunuyorsa, yemek yapıyorsunuz, beğenilmiyorsa, hiçbir şey yapmadığınız halde yine eleştiriliyorsanız, o zaman o ailede görünenin altında çok daha derin bir sorun vardır. Bir insan sizinle eğer hayat geçirmek istiyorsa, sizin hatanız olsa bile o hatayı yapıcı bir şekilde eleştirir veya hatanızı görmezden gelebilir. Ama bir insan eğer sizinle hayat geçirmek istemiyorsa, sizi hayatında istemiyorsa yaptığınız her şey onun için bir sorun haline gelir. Böyle bir durumla karşı karşıyaysanız yapmanız gereken eşinizle iletişiminizi güçlendirmek, aranızdaki sevgi bağını daha güçlü hale getirmek. Siz eşinizle iletişiminizi güçlendirmeden, aranızdaki sevgiyi daha güçlü hale getirmeden sürekli ona yaranmaya çalıştıkça yara alırsınız. Ve belirli bir zaman sonra sürekli eleştiriye maruz kaldığınız için de kendinizden şüphe duymaya başlarsınız. Kendinizden şüphe duymadan, yara almadan aile içi ilişkileri, iletişiminizi güçlendirerek daha mutlu, daha güzel bir hayat yaşayabilirsiniz.